Ne güzel bir gün. Bir ateş ediyor. Oh, gördüm seni. Tik tik tik. Burada kim varmış? Merhaba dostum. Ya, hey, dürbünüm yok. Bununla idare edeceğim. Hadi sabit dur artık. Tık. Boom. Yupi. Harika. Hey, arkadan vurma insanlara. Seni gördüm. Hey hey. Vay, bayıldı. Hadi çıkar kendini. Tık. Bum. Çatıda biraz dinlenelim.